Spor Kovancılar Esnaf Spor maçı sonrası Maden Sporlular uzun süre maçın hakemi Fuat Temiz'i protesto ederek sahadan çıkmadılar.
8 yıldır bu takımda oynuyorum. Şimdi maçın 55. dakikasında Fuat Temiz isimli eyyamcı bir hakem maçı katlediyor. Tribünden taraftar gelip kendisine hakaret ediyor. Ama adam yalan söyleyerek bizim Madenspor'un yedek kulübesinden kendisine müdahale edildiğini, kendisini darp edildiğini söylüyor. Böyle bir şey kesinlikle yok. Ayrıca maçın hakemi Fuat Temiz defalarca kez Madenspor'un çıktığı maçların hepsini katletmiş. Yani maçlara şöyle söyleyeyim, daha önce bizim yöneticimize de saldırmış bir adam. Buradan federasyona sesleniyorum, ASKF'ye. Yani bu adam Kovancıların hakkını yemiş. Bu adam Rüstem Paşa'nın hakkını yemiş. Bu adam bütün Elazığ'daki oynayan bütün takımların hakkını yemiş. Nasıl bir mantık, nasıl bir yani durumsa bu adam halen bu amatörde maç yönetiyor. Ve bu adam 10 yıllık hakem. Buradan ben federasyona da sesleniyorum. Buradan hakem kuruluna da sesleniyorum. Madenspor olarak burada 13-14 yaşında genç kardeşlerimiz var. İşini gücünü bırakan adamlar var. Memur adam var. Burada gelip top oynuyoruz. Cebimizde 5 kuruş paramız yok. Bütün mağduriyeti biz çekiyoruz ama eyyamcı bir hakem yüzünden bu takım katlediliyor.
Daha geçen hafta, 2 hafta önce 7 hafta içinde 2 maçımızı yönetmiş bu hakem 2 maçta da aynı hatayı yapıyor. Ve biz bunu federasyona, hakem kuruluna, ASKF'ye bildirdiğimiz takdirde tekrar bu adam bu maça veriliyor. Bu maç bugün bu iki takımdan biri birinci amatöre yükselme için final niteliğinde bir maçtı bizim için. Bugün burada dakika 50-53 gibi maçımızı bitiriyor ve dışarıdan gelen müdahaleden dolayı ve biz bunu kesinlikle maçlarımıza istemediğimizi defalarca bildirdiğimiz halde tekrar bilerek veriliyor. Bunca tek istediğim şey bunca insanın hakkını savunun. Artık savunun yani. Artık ilçeyi savunun. Artık ilçenin maçların hakkını yemeyin. Burada bunca insan hakkını yemeyin.
Maç bizde Kovancılar arasında oldu. Kovancılar 2-0 yani hakkıyla da öndeydi. Biz ona bir şey söylemiyoruz. Adamlar hakkıyla golünü de attı. Dışarıdan gelen bir sıkıntı yüzünden bir taraftar geldi. Saldırdı. Küfür etti yani saldırdı derken küfür etti. Küfürden sonra maçı tatil etti. Bizim Fuat Temizdi. Gelmesin bizim maçımıza. Rica ediyorum. Bak burada arkadaş çocuğu hastanedeydi. 30 gündür küvette. Çocuk onu bırakıp maça geldi. Adam çalışıyor asansörde. İşini gücünü bırakıp geliyor buraya. Adam kamyoncu. Çimentoda işte izin alıyor bir saatte geliyor. Hepsi 14-15 yaşında gençler. Arkadaş keza öyle. Bak ben tekrar diyorum. Bu maç bu şekilde gitmez. İkincisini size söylüyorum. Doğu Kent Rüstem Paşa maçı.
3 haftadır, hatta 4 haftadır gene olaylı bitti. Maç skoru dahi açıklanmadı. Ne cezası açıkladı ne de şey. Ben açık söylüyorum. Eğer bize ceza verilirse, onlara verilmezse ben bunu kabul etmem. Bizim maç oynanmıyorsa hiçbir maç oynanmayacak. Ya federasyon gelecek buraya, ya Merkez Hakem Kurulu gelecek.
Yetkili biri gelecek. Mustafa Gül buraya gelecek. Mustafa Gül buraya gelecek.
Mustafa Kürdü, hayır.
Hayır abi buraya gelecek.
Merkez Hakem Kurulu gelecek. Bak gelecek.
Buraya gelecek. Yetkili biri gelecek işte.
O zaman çıkacağım. Bize öğretilen şey, Diyarbakır'da yaptım. Ben Aydın Yakar 42.107 lisanslı hakemim. Bak açık söylüyorum, 42.107. Bize hiçbir zaman derler ki oyuncu mu taraftar mı, size bir şey söyleyince bu işi yapıyorsanız kulağınızı asıp gideceksiniz. Tek kelime bu. Kulağınızı asıp gideceksiniz. Tam tersi bize küfür ediyor. Arkadaşımızın anasına küfür ediyor. Terbiye el vermiyor. Aileler izliyor. Ama bu şekilde burası gerçekten devam etmez.
Bir dakika hocam.
Her Elazığ'da her hafta amatörde problem var.
Lütfen. Maçın devre arasında herhangi bir olay yok. Bir sıkıntı yok. Maçın orta hakemi Fuat Temiz burada taraftarımıza, yöneticimize, futbolcularımıza ana bacı küfür ediyor. Bakın küfür ediyor.
Küfür ediyor. Herkes şerefi kadar konuşuyor.
Yani benim burada şerefimi eyyamcı bir hakem belirleyemez.
Herkes şerefi kadar oynar diyor.
Sağdan çıkmıyoruz arkadaşlar. Bakın takım olarak buradayız. Sahadan çıkmıyoruz. Yetkili biri buraya gelene kadar sahadan çıkmıyoruz. Polis abilerimizin de görevini yapsın.
Rıza gel.
Başımızın gözümüzün üstünde elleri var. Biz sahadan çıkmıyoruz arkadaşlar.
Elazığ Faal Futbol Hakemleri Derneği de kendi sitelerinden çıkan olaylarla ilgili bir kınama mesajı yayımladılar.